Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi dört yani E A F C yirmi dört veya e, oyuncu kariyerimizin ikinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. E, bugün e, Real Madrid maçıyla başlayacağız. Yine ilk on birdeyiz. E, bu arada maaşımızı da almışız. Artık buradan bir şeyler alalım diye e, gel girdim buraya. Bisiklet motivasyon kursu alabiliyoruz. Yani şu an bundan mantıklı gözüküyor. Ben bir üst düzey bisiklet alayım. Antrenmanımıza da dayanıklılığımıza da katkısı olacak hem. Ee, bizi bayağı olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Evet, antrenmanımıza gidelim. Sonrasında da Real maçında görüşürüz arkadaşlar. Evet, iki antrenmanı da tamamladık ve sekiz seviye olduk. Real maçına beceri puanlarımızı basarak çıkacağız. Ee, buradan basacağım şeyler şut gücü ve serbest vuruş isabeti. Ee, bir de ek olarak e, başka ne basabiliriz? Bir tane de penaltı basalım. Evet, şutumuz yetmiş iki, pasımız yetmiş, hızımız yetmiş altı. İlerleyen süreçte biraz da e, fizik ve driblinge yüklenmem gerekiyor. Yoksa çok çabuk yı-, yıkılıyoruz. E, bunun da farkındayım. Şu Real Madrid maçını bir geçelim bakalım. Yani oynayalım. İnşallah iyi bir performans verebilirsek. E, hemen şuradan yine görevlere bir bakalım arkadaşlar. yedi rating, kaleyi bulan iki şut, takım elli beş. Evet, burada da Chelsea'yi gösteriyor bu arada yol hedefin olarak. Ee, bu arada şeye Arsenal gelmiş. Ee, bu maç aslında bu maçtan sonra karar vereceğim. Ona göre de ya hedefimi Arsenal yapacağım ciddi, ya da Chelsea ve Arsenal ayrı olarak kalacak. Bu arada Bulut harika hareket. Bulut mükemmel bir gol. Pişş. Mükemmel geçti orada. Kimi geçti göremedik. Carvajal miydi? Kimdi? Sonrasında da mükemmel bir şut. Ve Courtois'yı avlıyor. bir sıfır önde Almeria. Çok erken bir gol. Bravo bravo çocuklar. Real Madrid'de Immobile almış. Jude Bellingham. Alır mısın onu? Bravo baba. Baba aldı. Şimdi verdi Bulut'a. Bulut. Bulut. Yine mükemmel bir çalım Bulut'tan. Bulut. İçeride kat etti Bulut. Çekti topu Bulut. Bulut.
Dur kardeşim geçme.
Bulut.
Dur kardeşim geçme.
Bulut. Bulut. Bulut.
Dur kardeşim geçme.
Bulut dışarı. Bulut vurdu, dışarı gitti. Korneri kim kullanacak? Başka biri kullanıyor. Şimdi güzel bir pas istedik. Verdik pasımızı, tekrar istedik. Şimdi Bulut. Bulut içeri girecek, pasını verecek. Bulut girdi içeri, verdi pasını. Şut dışarı. Asisti değerlendiremiyor yine Suarez. Acilen yeni bir forvet alınması lazım. Ver bana. Heh. Şimdi geç. Geç Lazaro. Bravo. Haydi Lazaro. Yaz onu, bitir oğlum. Allah seni kahretsin ya. Ayaksız herif. Bellingham çok toplu oynadı, kaybetti. Jude Bellingham. İçeri gireceğiz. Verdik pasımızı. Baptist. Lan vur artık.
Allah'ım delireceğim ya. Adam asistimi yedi ya. sekiz nokta dokuz ratingle oynuyoruz şu anda. Bir daha gel. Uf, çok iyi hareket. Verdik pasımızı, vur. Lan ayağına sıçayım senin be. Geri zekalı herif. Bitirsene hoca. Maç bitiyor. Bakalım şutu çekmiş miyiz? Hiç hatırlamıyorum ya. Evet, çekmişiz galiba. Man of the Match ödülünü de aldık. E, maçı da kazandık zaten. Tek golümüzle güzel. Yani e, puanımız da ilerledi. Man of the Match ödülünü de yine alıyoruz. Kaç maçtır üst üste Man of the Match oluyoruz zaten. Oo, Said Benrahma. Güzel transfer, bravo. Takımımız Said Benrahma'yı alıyor. Gerçekten iyi bir transfer olmuş bu takımımız adına. Bravo, bravo, bravo. Evet, antrenmanlarımızı tamamladık ve sıradaki maça geçiyoruz. Ee, bu maçı takımın önemli anlarını bulut olarak oyna seçeceğim. Ee, içinde bulunduğumuz pozisyonları bize oynatsın. Çünkü tüm maç oynamak artık bir tık da sarmıyor. Bu arada evet, Said Benrahma da takıma katıldı West Ham'dan. Ve ilk maçta formasını da almış hemen. Haydi bakalım. E, tabii önemli maçlar oynayacağım arkadaşlar ama bu tarz maçlarda bir tık daha böyle önemli anları oynat şeklinde seçebilirim. Bu arada evet, atağın içindeyiz. Bulut çok iyi geçti Bulut. Verdi artık, at bunu eşek. Lan eşek oğlanı, at şunu artık ya. Ya nasıl bir adamsın sen ya. bir sıfır gerideyiz bu arada. Çok can sıkıcı ya. Bulut verdi. Mükemmel pas. Bulut gidiyor. Bulut çekecek topu Bulut. Çekti. Vuracak, penaltı. Bulut penaltıyı alıyor. Penaltıyı kim vuracak? Benrahma mı? Şut ve gol. Said Benrahma. Aa, ne güzel hayat ha. Takıma gel hemen penaltıyı falan al. Güzel hayat kardeşim, helal olsun. Evet, yedi nokta yedi ile tamamlıyoruz bu maçı. Galiba Man of the Match'i alamayız bugün. Ee, evet aslında iki kişiyi de tamamlamışız. Güzel. Evet, bize bir bölüm daha açıldı bu arada kişilik bölümünde. Trivela'yı seçeceğim. Bulut Trivela şutlarıyla öne çıkacak. En önemli özelliği olacak bu Bulut'un. üç tane beceri puanımız mevcut bu arada. Ee, direkt son günü atla diyeceğim. Transfer dönemini atlayalım arkadaşlar. Sonra antrenman yapacağız. Ee, seviye atlayabilirsek atlayacağız. Sonrasında da hemen beceri puanlarımızı kullanıp yeni maçımıza geçeceğiz. Haydi bakalım. Ve artık maç gününe geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Ee, Celta Vigo ile oynuyoruz. Bu maçı oynayacağım. Çünkü bir puan kaybına da tahammülümüz yok. Maçımız başlıyor.
Kaleciden güzel bir pas aldık. Şimdi Suarez, ak oğlum, ak oğlum. Çok iyi bir pas be. Ya artık bunu at oğlum ya. Ne yapıyorsun lan?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Adam yani kaçırma ustası ya. Bunu nasıl on bir oynatıyor hala ya? Ver bir daha. Çok iyi. Gir içeri artık. Lan adamlar kendi kalesine atıyor, siz atamıyorsunuz ya. Ben Rahma da atamadı. Ver topu, ver. Gir içeri, ver. Vur artık, vur artık. Oh. Bravo kardeşim ya. Vallahi of, bir de seviniyor. Allah'ım delireceğim ya. Bulut çekti. Bulut vurdu defans. Şimdi dönen top Lopi. Pas geriye. Bulut! İşte pas böyle değerlendirilir. iki sıfır. Akiyeme giriyor bu arada. Akiyeme'nin oyunda olmaması bence yanlış bir karar. Evet, bu arada sol kanada geçtik. Sol orta sahaya. Maç bitiyor. Bir gol bir asist. on ortalamayla tamamlıyoruz maçı. Yine büyük bir ihtimal Man of the Match ödülünü alırız diye düşünüyorum. Şu aptallar benim pasları değerlendirse daha da artacak da o.
Good game, lad, good game.
İyi oynadın, iyi oynadın diyor teknik direktör yardımcısı.
Now that's how it's done. Great, good, good.
İşte bu iş böyle yapılır. Harika, güzel güzel.
And now, somebody wants a word out of you.
<laughs> Şimdi seninle konuşmak isteyen birileri var. Vay, ilk röportajımız. İlk röportajımız. üçte üç yapmışız bu arada. üç görevde tamamlamışız. Ben Rahma da bizimle böyle eğleniyor biraz. Çok iyi gerçekten. üç beceri puanını da hemen şurada bir halledelim. Onu da dribling'e biraz ekledim ve yetmiş iki rating oluyoruz arkadaşlar. Milli takımlara giden yolcu oyuncularımız var. O da İdrisu Baba. Ee, babadan mahrum olacağız galiba bir süreliğine. Bu biraz sıkıntı ama olsun. Evet arkadaşlar, bir seviye daha atlıyoruz antrenmanlarımızla ve şimdi oyuncumuzu tekrar geliştirme imkanımız var. Ee, burada da neyi verebiliriz? Aslında bir tık daha hız verebiliriz sanki. Evet, hızlanma diyelim. Bir beceri puanını da orta açmaya verelim. Zaten bunlar iyice geliştikçe oyuncumuz daha da üst seviyeye çıkacak. Evet, sıradaki maçımız Villarreal, haydi bakalım. Evet, haydi bakalım. Bu siyah formalarımızla sahadayız. Yine aldı topu. Ver bana. Çok iyi. Bulut. Bulut. Gitti. Uuu hocam. Gol! Avantajı oynattı hakem. Poli attı.
Bulut da, Bulut orada bayağı sert bir faul yapıldı. Devamında Poli bunu hemen değerlendiriyor ve golü buluyoruz Villarreal deplasmanında. Benrahma ver artık. Çok iyi pas. Şimdi Bulut önünde kaldı top. Bulut, Bulut yerden sakin güzel bir vuruş yapıyor. Bulut golünü de atıyor. Uzaktan olmasa da çok güzel. Benrahma ile çok iyi anlaşıyoruz. Ve maç bitiyor. iki sıfır kazanıyoruz. Bravo gençler, bravo. Çok iyi bir maçtı gerçekten. Şimdi başarılarımıza bakıyoruz ve evet, toplu oynamayı yapamamışız. Ama yine de Man of the Match'i alıyoruz. Çok iyi gerçekten. Çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, e, çok iyi bir bölüm geçirdik yine. Villarreal'de yendik son olarak. Daha mağlubiyetimiz yok yanlış hatırlamıyorsam. E, çoğu maçta da Man of the Match olmayı başarıyoruz. Yani maçın adamı olmayı başarıyoruz. Ee, inşallah hedeflerimiz de gerçekleşir. Şöyle bir bakalım bir de. Ee, ceza sahası içinden golü biraz kısıtlı kalıyor. Onu da atmamız lazım artık. Atmaya çalışıyorum gerçi ama yani yapacak bir şey yok tabii. Çok da kolay değil yani, her maç en az bir gol atmak gerekiyor. Evet, bir sonraki videoda inşallah e, Valencia maçıyla devam edeceğiz. Şu anda ligde ikinciyiz. üç galibiyet, iki beraberlik şeklinde ilerliyoruz. Daha mağlubiyetimiz yok dediğim gibi ligde. E, şöyle kendi istatistiklerimize de bir bakalım. Şu anda istatistiklerde arkadaşlar, e, evet, beş maçta üç gol bir asistimiz var. Herhangi bir kart görmemiz vesaire yok. Ayrıca da dört kere maçın adamı, üç kere haftanın takımına, bir kere de ayın futbolcusu seçildik şu ana kadar. Ortalama e, form puanımız da dokuz nokta bir. Bayağı iyi bir puanımız var. İnşallah bu şekilde devam ederiz diyorum. Bir sonraki videoda Valencia maçıyla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.